Nazara karşı Kalem Suresi son iki ayet. Ve iyyekâdüllezîne keferû leyuzligûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikra ve yegûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin. Nazara karşı bu ayeti kerime ee, ve bir de hadis-i şerif var. Euzu bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve, ve min kulli aynin lammetin. Bir de bu hadis-i şerif var. Nazara karşı iki tane tavsiye edilen bunlar var. Ee, bunların ayeti kerime yedi defa okunması tavsiye ediliyor. Yedi. Kalem Suresi son iki ayet. Nazar. Hani sekine şöyle tabii ki e, e, bizim hani sıkıntılarımız için sekine okunabilir. Her türlü sıkıntı için sekine okunabilir. Sekine hani rahatlama, ondan sonra şifa bulma, huzura erme açısından her türlü sıkıntı için okunabilir ama bazı dert ve musibetler için hususi olarak tavsiye edilen şeyler var. Nazar için bu. Diyelim ki hani onun dışında da mesela baş ağrısı için veya işte diyelim ki cinler için, şeytanlar için, sihir için okunabilecek, şifa için okunabilecek, tavsiye edilen başka ayetler var, hadisler var. Hani hususiyle tavsiye edilen, eğer böyle hususiyle tavsiye edilen bir şey varsa onu tercih etmek lazım.